Aldı topu, şimdi pası Efe. Efe, Arda kontrol. Arda. Arda pasını bıraktı Kadir. Kaleci Yağız. Mükemmel bir kurtarış. Yağız karşı karşıya. Alperen. Alperen şık bir hareket. Alperen uzaktan vurdu. Kaleci Aktaş Şentürk. Top Galatasaray'da kaldı. Kendi yarı sahasından çıkamadı Kayserispor. Furkan. Furkan topu kontrol etti. Furkan çalım denedi. Enes ayakta kaldı. Şut şansı ve gol! Gol geldi. Arda attı golü. Arda Doğan Koyunoğlu. Galatasaray bir. Yukatel Kay Yukatel Kayserispor sıfır. Enes açı bulamadı. Birebir de kaldı. Enes, Alihan'ın koşusu var. Enes çekti topu. Enes sol ayağıyla arka tarafa doğru, kimse dokunamadı. Out'a gitti top. Efehan. Efehan Galatasaray savunması yine uzaklaştırdı. Top şimdi Kadir'in önüne doğru atıldı. Kadir, Kadir karşı karşıya pozisyon. Kadir atarsa bitirir. Kadir kaleciyle geçti. Kadir! Top boşta kaldı ve gol geldi. Gol geldi. Galatasaray skoru iki sıfır yaptı. Taç ve hakem Enes Kampara maçın son düdüğünü çaldı. Galatasaray iki, Yukatel Kayserispor sıfır. Sezonun üçüncüsü Galatasaray oluyor.